Çok değerli bir konuğumuz var. Çok güzel bir hanımefendi aynı zamanda. Doktor Melike Külahçı ile birlikteyiz. Saç ekiminden söz edeceğiz. Hoş geldiniz Melike Hanım yayınımıza.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Kurultaydan bahsedilirken birdenbire böyle saça geçilmiş <laughs> oldu.
<laughs> Öyle oldu. Bizim gündemimiz de bu. Biz de bundan bahsedeceğiz.
Aynen öyle. Ama bu gündemden hiçbir zaman düşmez.
Hiçbir zaman düşmüyor. Hatta erkeklerin çok ilgisi var Melike Hanım.
Çok doğru.
Son yıllarda hatta arttığını düşünüyorum ben, görüyorum. Ee, herkesin dilinde bir saç ekimi. Çünkü erkeklerin çok sık karşılaştığı bir problem.
Evet.
Onun etkisi vardır belki. Ne dersiniz bu e, ilginin artmasını neye bağlıyorsunuz?
Evet, neredeyse moda olan bir girişim haline geldi saç ekimi ya da asıl doğru e, terimiyle saç nakli.
Evet.
Yani kendi başınızdan hiç dökülmeme genetiğine sahip saç köklerinin alınıp iki kulak arasında doğru yere nakledilerek e, ya da dökülmüş yere nakledilerek yapılan işleme saç ekimi, saç nakli diyoruz.
Hı hı.
Gerçekten de moda olmasının ya da bu kadar yaygınlaşmasının çok önemli bir sebebi var. Çünkü bu bir güzellik ameliyatı değil.
Değil.
Bu bir yerine geri iade işi olduğu için daha önce var olan saçların yeniden aynı yerde yetişmesini sağladığı için çok cazip.
Doğru. Hı hı.
Nasıl dökülen bir dişi, ön sıradaki dişimizi hiçbir zaman öyle bırakıp yarı dökük yarı dişli gezmediğimiz gibi şimdi yarı saçlı yarı saçsız gezmeyi artık erkekler hiç istemiyorlar ve yeniden görüntünün eskiye dönmesini istiyorlar.
Doğru. Hı hı. Evet, bir yandan da tabii kozmetik olarak da mesela çok genç bir kişinin yapısal olarak saçları döküldüyse eğer bir on yaş daha büyük gösterebiliyor. Galiba bu da sıkıntı, değil mi?
Değil mi? Gerçekten de yaşı çok e, arttırıyor. E, genel görüntüyü, imajı daha yorgun, daha yaşlı gösterdiği için e, yine e, diş hekimliğinden örnek vereceğim.
Hı hı. Hı hı.
Eksik diş nasıl insanı yaşlı gösterirse aynı şekilde dökülmüş saç da insanı çok yaşlı gösteriyor.
Doğru, evet.
Ayrıca yüksek alın daima insanı yaşlı gösteriyor. Her iki yandan şakak gerilemesi yüzü yaşlı gösteriyor.
Hı hı. Evet.
Bütün bunları biz de saçı yerine koydukça senelerdir, on beş senedir saç nakliyle uğraşıyoruz.
Evet.
E, senelerdir izleyerek görüyoruz ki gerçekten de saç yüze geldikten sonra insan yüzü gençleşme yönünde çok büyük bir mesafe kat ediyor.
Çok güzel. on beş yıldır dediniz. Ee, on beş yıldan bu yana da tabii bütün gelişmeleri yakinen takip ettiniz. Şu an ne noktadayız saç ekimi, saç nakli konusunda?
E, tıbbın hiçbir dalı herhalde bu kadar hızlı ilerlemedi son on yılı içinde.
Evet.
E, gerçekten geldiğimiz noktada şu anda artık ekildiği belli olmayan saça geldik. Artık iz bırakmadan kök almaya geldik.
Hı hı.
Artık hiç iz bırakmadan, karda yürüyüp iz bırakmadan yeniden erkekleri saçlı hale getirmeyi başardık.
Hı hı.
Bunu iz bırakmama çok önemli bir devrimsel bir bölümüydü.
Evet.
Son dört beş yıldır çok uyguladığımız F U E diye kısalttığımız foliküler ünite ekstraksiyonu ile yaptık.
İkinci önemli aşama mikroskop altında çalıştık. Öyle ki e, çıplak gözün artık baktığında herhangi bir şekilde ekilmiş saçı görmesini imkansız hale getirdik.
Oo, evet.
E, ve sonuncusu da verimliliği arttırdık. Yani e, verici alandaki saç köklerinin sayısı sınırlı olduğu için rastgele yapılan bir işlemde kayıplar yüksek olabilir.
Hı hı.
O zaman ikinci bir operasyon şansı kalmayabiliyor ya da yetmeyebiliyor kök sayısı.
Hı hı.
Bundan dolayı verimliliği arttırmak ve alırken, kökü alırken zarar vermemeyi de maksimum düzeyde optimize ettik.
Çok güzel. Peki herkes her bu şikayetten muzdarip olan yaptırabilir mi? Kimler uygun aday sizce saç ekimi için?
Evet, bu iyi soru çünkü herkes aman en sonunda giderim ektiririm falan diyor. Ee, gerçekten iyi bir ekim adayıysanız verici alanınızı gidip bir uzmana saydırmanız lazım.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bu genellikle e, dökülmüş alan küçük, verici alan bol, sık saçlıysa hiçbir sorun yaratmadan uygulanabilir bir işlemdir.
Hı hı.
Ama alan geniş, yani çalışılacak alan çok geniş, verici alan kısıtlıysa o zaman farklı bir modelde, farklı bir e, geriye dönüş e, konseptiyle çalışmak lazım.
Hı hı.
Bu tüm başı saçlı hale getirmekten çok kişiyi on yıl öncesindeki modeli geri götürmek şeklinde uygulanan bir konsept. Bu da çok başarılı oluyor.
Evet.
Çünkü saçın bir tek teli bile yüze bir katkı sağlıyor.
Evet.
Onun için de aa bana olmaz diye ümitsizliğe kapılmamak lazım.
Kapılmamak lazım. Yapılabilecek neyse onu yapıyorsunuz kısacası. Demek ki yapabiliyorsunuz.
Az bir vericiyle bile bir hayli bir değişiklik yapılabiliyor.
Evet. Demek ki hani sadece dökülen alan değil, verici olan alanın da e, çok büyük rolü var. İki taraftan yaklaşıyorsunuz olaya anladığım kadarıyla.
Evet, terazinin bu iki kefesi gibi, yani bolca malzeme varsa çok lezzetli bir helva <laughs> oluyor.
Evet.
Malzeme azsa işte helva olmuyor da çay şekeri <laughs> oluyor.
Evet, onun gibi. Peki biraz e, ameliyattan bahsedelim mi? Nasıl bir hazırlık süreci yapıyorsunuz? Ameliyat nasıl geçiyor hasta açısından, hekim açısından süresi nedir? Böyle detayları biraz konuşalım isterseniz.
Tüm dünyada yapıldığı şekliyle saç nakli günlük bir operasyondur. Yani hastane yatışı vesaire gerektirmez ve e, yapılan tabii ki tekniğe göre önce birinci aşaması kökün alınma aşamasıdır.
Hı hı.
Bir, bir iki saat kadar sürer. Kökler alındıktan sonra özel bir solüsyonda bekletilir. Bu sırada da nereye saç e, ekimi düşünülüyorsa oraya incecik kanallar açılır.
Hı hı.
Kanalların içine yerleştirmek de yine birkaç saat süreceği için diyelim sabah sekiz buçukta bizim klinik çalışmamız öyle, sabah sekiz buçukta başlarız.
Hı hı.
Erken kalkan yol alır şeklinde <laughs> sekiz buçukta başlarız.
<laughs> Doğru.
Öğleden sonra yaklaşık üç, üç buçuk gibi işlemi biten hasta kalkar, otomobiline binip kendisi araba kullanarak eve dönebilir.
Hı hı.
Dolayısıyla e, Gece yatışı gerekmez ya da bakım gerektirmez. Hasta kendi kendine bakımını evde devam ettirebilir.
Hı hı. O açıdan konforlu. Uzun çünkü e, çok e, küçücük bir şeyle uğraşıyorsunuz aslında. Biraz da sabır işi değil mi? Arada mola veriyorsunuz zannediyorum.
Aynen bir mikro cerrahi işi bu. E, hasta için sıkıcı olmasın diye veriyoruz. Yoksa bizim çok molaya ihtiyacımız yok.
Molayı yok, evet.
Çünkü bu bir e, birbiri içine geçmiş bir konsept, bir ekiplerin birbiri içine geçen bir organizasyon işi aslında.
Hı hı.
Herkes yapacağı işi bilirse süreç böyle güzel tıkır tıkır işliyor.
Hı hı hı.
Bittikten sonra da diyelim evimize döndük. Ben ne zaman işe yeniden dönerim ya da çünkü bu erkekler arası çok geyik yapılan bir <laughs> konu olduğu için kimse diğerine çok bahsetmek istemiyor.
Evet. Hı hı.
En çok sorulan soru ben işime gücüme ne zaman dönerim, benimle artık dalga geçilmeyecek hale ne zaman gelirim şeklinde soru var.
Evet.
Ee, her zaman hatırlatıyoruz, tam yedi gün pek ortalıkta gözükmemek lazım. Çünkü yerleri hafifçe kırmızı nokta şeklinde belli olur.
Evet.
Bu sizin fiziksel olarak hiçbir şekilde e, çalışmanıza engel değildir.
Hı hı.
Ama sosyal engel olabilir. Yani çok soru gelir, fark edilebilir, çeşitli yorumlara yol açabilir.
Evet. Fark edilebilir diye. Yoksa bir sıkıntı yok onun.
Dediğimiz gibi bu yorumlar pozitif, negatif bin türlü yorum olabilir. Eğer e, sosyal anlamda ilan etmeyi düşünmüyorsanız yedi gün kadar bunu ya şapkayla yapılmış alanı ya şapkayla saklamanız gerekir ya da pek ortalıkta gözükmeyerek saklamak gerekir.
Gözükmeyerek. Yedi gün sonra ne oluyor peki?
Bir hafta sonra ortaya çıktığımızda sadece kısa saçlı gözüküyor e, ilgili aday. Başka bir değişim olmuyor. Çünkü saçın çıkma aşaması hemen yedi gün sonra değildir. Biz saçlı olarak koysak da kökleri, o kö- kökler ilk iş olarak bir hafta on gün içinde saç tellerini atarak dökülürler. Dolayısıyla bir değişim olmaz yedi on gün sonra.
Hı hı.
Yani saçımı ektireyim, ertesi gün böyle bonus kafayla sokağa çıkayım, öyle bir şey yok.
<laughs> Tabii. Evet.
Çünkü yaşayan canlı bir kök nakli yapılıyor. O kökün de yapacağı ilk iş üç aylık bir uykuya yatmak. Neden böyle bir şey var? Bilinmeyen bir sebeple saç kökleri üç aylık uyku dönemleri geçiriyorlar.
Öyle mi? İlk kez duyuyorum.
Evet, bizim saçlarımız da öyledir. üç ay uyuduktan sonra yepyeni yenisini üretirler. Örneğin kadın saçlarında da aynı şey söz konusudur. Yaşı geç, e, son e, ilerlemiş, yaşlanmış saç teli dökülür ve yerine yenisinin gelmeden önce kök üç aylık bir e, dinlenme fazına geçer.
Evet. Hı hı.
Bu dinlenme e, çok gerekli çünkü çok yoğun çalışan e, kök hücreleri, düşünün ki ayda yaklaşık e, metrelerce otuz otuz beş metre saç üretiyorlar. Her birinden uzatılan e, saç telini hesaplarsanız hepimiz ayda otuz beş metreye yakın saç üretiyoruz.
Değil mi? Evet.
Bu yüksek metabolizma muhtemelen de saç kökünü yoruyor.
Hı hı.
Onun için yaşlanmış saç dökülür dökülmez bir uykuya çekiliyor.
Hemen çıkmıyor yani.
üç ay kadar hemen çıkmıyor.
Aa, çok ilginç. Evet.
Dolayısıyla da yapılmış işlemin sonucu hemen ertesi gün gözükmüyor. üç ay uyumuş kökün yeniden canlanmasıyla üç aylık bir rötarla, gecikmeyle başlıyor. Bir de enteresan olan taraf hepsi birden dökülüp hepsi birden aynı anda gelmiyor. Ee, burada da bir asenkron yetişme söz konusu.
Hı hı.
Ee, insan saçları evrimsel olarak değiştiğinden kuşlar gibi bütün tüyümüzü döküp sonra yeniden geri kazanmayı <laughs> sonbahar ve ilkbaharda bunu yavaşça yaparız.
Evet.
Yani biri dökülürken öbürü gelir, üç bin tane dökülürken beş bin tane geri gelir derken bunun asenkron olması çok işimize yarar.
Hı hı.
Saç naklinde de aynı şekilde üç ay sonra bir kısmı gelmeye başlar. altı ay sonra diğer bir kısım, dokuz ay sonra yüzde doksanı diye genel bir tanım yaparız.
Hı hı.
yüzde doksanı dokuz ay sonra görünür hale gelir.
Evet.
dokuz ay sonra, yani bu böyle hamilelik süresi gibi ve beyler yeni bebekleri görmeye başlayınca çok heyecanlanıyorlar.
Gibi. Biraz sabır lazım değil mi?
Böyle aynanın önünden ayrılamadıklarını, hiç aynaya bakmayan erkeklerin bile <laughs> aynaya bakar olduklarını şahit oluyoruz.
Evet. Aynadan kopamaz hale geliyorlar.
Evet.
Tabii siz bu süreci anlatıyorsunuz biraz sabırlı olmaları gerektiğini. Çünkü hemen birkaç ay içinde değil, biraz beklemek gerekiyor ama değer, değil mi?
Elbette. Aynen. Hiç yapılmazsa bekleyecek bir sonuç yok.
Sonuç.
Ama yapılırsa, hiç olmazsa dokuz ay sonra göreceğimiz bebeklerimiz oluyor.
Aynen öyle. Evet, sonra e, normal hayatlarına devam ediyorlar saçları çıktıktan sonra. Herhangi bir bakım yapmaları, bir şey kullanmaları gerekmiyor herhalde, değil mi?
Evet, bu girişim tam erkeklere göre öyle uzun uzun bir <laughs> bakımı, çekimi, kuaförü, fazladan bir masrafı hiçbir şey yok.
Evet.
Çünkü yıka çık e, mantığı. Tabii ki kuaföre gidilecek ayda bir uzayınca.
Hı hı.
E, Bu saç tabii ki uzuyor. Çünkü kök nakledildiği için bildiğimiz yeni yerinde yetişen bir saçtır bu.
Hı hı.
Saç uzayınca kuaföre gidilir, kestirilir. Berber demiyoruz artık, kuaför.
Kuaför diyoruz.
<laughs> Artık onlar da kuaför olduğu için çok dikkatli oluyoruz.
Erkeklerinki de kuaföre dönüştü, doğru. <laughs> Evet.
Ee, uzayan saçı kestirmek dışında herhangi bir bakım gerekmiyor.
Evet. Kadınlarda da bazen saç dökülmeleri görülebiliyor.
Evet.
Onlara da yine aynı işlemler yapılıyor değil mi?
Eskisinden daha sık olarak kadın ve erkekte saç dökülmesinin arttığını gözlemliyoruz.
Hı hı.
Bence e, hijyene daha çok önem verilmekle beraber e, saç bakımında da bazı hatalar yapılıyor.
Hı hı.
Kullanılan malzemeler bazen gereğinden fazla saç temizliyor. Belki o kadar da temizliğe gerek yok. Çok derin temizliğe, günde birden fazla saç yıkamayın diye özellikle hanımları uyarıyoruz.
Hmm. Evet.
Çok sık şekil vermeye kuaföre gitmeyin diyoruz. Biz kendimiz yapıyoruz ama. <laughs> e, İdeal olanı mutlaka.
Yok, evet, evet. Yani ideal olanı anlatıyorsunuz siz neticede, değil mi?
E, saçın e, kökünden koparak değil, daha çok e, ortalarda bir yerde kırılarak kaybolduğunu unutmayalım diyoruz.
Hı hı.
Onun için boyalar vesaire gibi kozmetikler kullanırken hanımlara dikkatli olmalarını ve nasıl bakmaları gerektiğini de bir parça her gelen hanıma anlatıyoruz.
Evet.
Ama er, ha, kadınlarda da erkek tipi dökülmeye şahit olabiliyoruz.
Hı hı.
Giderek daha sık şahit olabiliyoruz. O zaman ne yapılabilir? Kadının da verici alan dediğimiz bölgesi sağlam ve bol saçlıysa o bölgeden alarak ilgili alanları, yani şikayetçi olduğu bölgeye saç nakli yapabiliyoruz.
Evet, evet. Peki o bölgeyi kısaltıyor musunuz önce? Hani o alınan yer ne durumda oluyor bir kadın için? Saçları uzunsa uzun haliyle yapmıyorsunuz herhalde kök naklini.
Kadınlara uzun haliyle saç yapılabiliyor çünkü onlar çok üzülüyorlar.
Öyle mi?
Çok geniş alanlar tıraş ettirmek ya da kısa gezmek istemiyorlar.
He. İstemiyorlar tabii, değil mi?
Onlara da özel çözüm, kadına özel çözümler çözümler ürettik.
Kadına özel çözümler de var. Çok ilginç. Evet.
E, ancak kadınlarda ilaç e, silahımız da var. Yani erkeklere veremediğimiz gibi bakım ve e, sürülen ilaç e, ihtimallerimiz var.
Hı hı.
Onları ayrı bir konsept olarak tanıtıp anlatıyoruz.
Evet. Peki e, yine erkekler üzerinden gidecek olursak bunun nedenleri daha çok genetik midir saç dökülmesinin?
Evet, genellikle erkekler hep benim babamın saçı var, benim niye dökülüyor diye gelirler ama birebir geçmeyen bir genetikten bahsediyoruz.
Hı.
Anne ve baba tarafından gelen genetik e, şifre özel bir haritada yeniden doğuyor.
Özellikler mi?
Her kişinin yeni bir genetik haritası oluyor.
Doğru.
Dolayısıyla ortaya çıkacak olan e, saç durumu tamamen e, tesadüfi, random ortaya çıkıyor. Siz eğer çok şanslıysanız saçsız babanın saçlı evladı olabilirsiniz. Veya tersi, tamamen e, saçlı babanın saçsız evladı olabilirsiniz. Bunun genellikle anne tarafının genetiğiyle ilgili olduğu söyleniyor. Hatta bazen ben diyorum annenize bir sitem mektubu yazabilirsiniz <laughs> madem babanız bu kadar babanız saçlıysa annenize dönün bakın bir kere dayınız ne durumda vesaire gibi.
Hı hı. <laughs> Senin yüzünden saçlarımı kaybettim diye. Evet. Hı hı.
Ama bunları çok fazla e, anne babayı suçlamadan önce şöyle düşünmek lazım.
Tabii.
Artık genetik olarak böyle bir e, sorunun e, tanımı yapılmışsa e, çözümünün de tanımı var.
Hı hı.
Yani e, dökülmüşse, tamamen dökülmüşse saç nakli, yani bir küçük cerrahi girişim. Eğer dökülmemişse de şimdi artık eczanelerde satılan bazı ilaçlarla da devreye girerek dökülme sürecini yavaşlatmamız mümkün olabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Yani dökülmeden önce de aslında tamamen kaybetmeden önce de yapılabilecek önleyici çalışmalar var değil mi?
Kesinlikle var. Kesinlikle var. Profilaktik dediğimiz koruyucu hekimlik çalışmaları belki de en çok koruyucu hekimlik saç için yapılmalıdır.
Hı hı.
Özellikle e, genç erkeklerin tamamen dökülmeyi bekleyip de tam dökülsün öyle gideyim, böyle bir mantığa e, kesinlikle varmamaları lazım.
Yok. Nereden dönülürse zararın orada.
Ne kadar korusan o kadar kâr mantığı burada daha doğru.
Evet, tabii. Hı hı. Evet. Ee, genelde hani öyle ilaçlarla ilgili acaba işe yarıyor mu, yaramıyor mu diye e, bir spekülasyon oluyor.
Evet.
Eczaneden alınırsa, güvenilir bir şeyse öyleyse kullanmalarında fayda var değil mi?
Şimdi dermatokozmetik çok şey bir konu, e, tartışmalı bir konu.
Evet.
Şöyle söyleyelim. E, ilaç sınıfından olmayan kozmetiklerden mu- mucizeler beklemeyeceğiz. O çok önemli.
Değil mi? Hı hı.
E, kozmetik çünkü e, on binde birden daha seyreltik olduğu vakit kozmetik izni alır zaten. Ancak on binde birden daha seyreltik herhangi bir ilacında saçlı deride herhangi bir şeye yol açması mümkün olmuyor.
Evet.
Bundan dolayı ben diyorum ki işte e, kozmetik X e, ürün var kullanayım mı diyene ruhunuza iyi geliyorsa kullanın <laughs> diyorum.
Değil mi?
Çünkü insanın ruhunun iyi hissetmesi de önemli.
Evet, kesinlikle.
Ayrıca kaş ve sakal ekimi de bu e, kapsamda ele alınabiliyor.
Hı hı.
Yani biz saç nakli derken bu sağlam kökü alıp e, eksik bıyıkların, eksik sakalların tamamlanmasını da çok son yıllarda yapıyoruz.
Yine enseden alıp mı yapıyorsunuz onu? Hı hı. Çok güzel.
Hanımlarda kaşların tamamlanması eskisinden çok daha kolay.
E, erkeklerde de bu bıyık sakal işinin çok mühim olduğunu, özellikle Orta Doğu erkeklerinde bıyık sakal işinin çok önemli olduğunu gördük.
Hı hı. Evet, çok ilginç.
E, bizde pek sakal bilmiyorum, e, top sakal vesaire yoktur ama onlarda çok var.
Evet. Çok var. Onların talebi daha fazla o zaman.
Küçücük bir eksiği bile hemen gözlerine ilişiyor.
Tamamlayabiliyorsunuz. Çok yüz güldürücü şeyler aslında erkekler açısından. Daha da gelişecek belli ki.
Aynen. Aynen.
Çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir sohbetti. Geldiğiniz için teşekkürler.
Ben de çok çok teşekkür ediyorum. Böyle e, sözümüz yarım kaldı çünkü <laughs> hakikaten de anlatınca e, çok kapsamlı ve gerçekten insan hayatını çok kolaylaştırıcı işler bunlar.
Kesinlikle daha üzerine konuşulabilecek bir konu. İnşallah bir gün daha geniş bir zamanda sizi ağırlarız diyelim öyleyse.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum. E, Doktor Melike Külahçı ile birlikteydik sevgili izleyiciler. Kısa bir ara vereceğiz. Sonrasında yeniden karşınızdayız.